Değerli Erzurumlu hemşerilerimiz, mobilya sektörünün değerli temsilcileri ve inşallah aramızda vardır sevgili gelin ve damat adaylarımız, hanımefendiler, beyefendiler, evlilik hazırlıkları ve mobilya fuarında sizlerle bir arada bulunmaktan, bu güzel mekanda sizlerle aynı programda buluşmaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Öncelikle her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Erzurum'un ve elbette Türkiye'nin dört bir tarafındaki dadaşlara en içten, en samimi selamlarımı gönderiyorum. Erzurum'un bizim gönlümüzde çok farklı bir yeri var. Ne zaman ülkemizin başı sıkışsa, ülkemizin başı dara düşse dadaşlar orada olur. En ön saflarda yer alır. Bu vatanperverliklerini doksan üç Harbi'nde Ruslara karşı, Kurtuluş Savaşı'nda tüm dünyaya karşı gösterdiler. on beş Temmuz'da dadaşların yazdığı destanı unutmadık, unutmayacağız. Bu manada biz bu vatanperver kardeşlerimizle aynı havayı solumayı, onlarla bir araya gelmeyi her zaman iple çekiyoruz. Buraya geldiğimizde siz Erzurumlu kardeşlerimizle bir arada bulunduğumuzda inanın kendimizi huzur içerisinde, güven içerisinde hissediyoruz. Devletinin yanında olan kardeşlerimizin yanında bulunmaktan biz de gurur duyuyoruz. Tabii burada bizim yanımızda olmaktan kastımız sadece laftan ibaret değil. Biz şehirlerimize olan sevgimizi, teveccühümüzü lafla değil, eserlerimizle gösteriyoruz. Bakın bugün bu fuara gelmeden önce Erzurum D A P ve e, Kudaka e, toplu açılış törenini, SOGEP imza törenini gerçekleştirdik. Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansımız ve D A P Bölge Kalkınma İdaremiz destekleriyle hayata geçirdiğimiz on sekiz projenin ki bütçeleri yetmiş milyon lirayı buluyor, resmi açılışını yaptık. Ayrıca önümüzdeki süreçte Erzurum'a yapacağımız sekiz nokta üç milyon lira tutarındaki üç projenin de imzalarını attık.
iki bin ikiden bu yana baktığımızda Erzurum'a elli milyar liranın üzerinde yatırım yaptığımızı görüyoruz. Erzurum, Erzurum Belediye'miz de elbette tüm kadrolarıyla Erzurum için gece gündüz çalışmaya devam ediyor. İşte şu anda içerisinde bulunduğumuz Recep Tayyip Erdoğan Uluslararası Fuar Merkezi Erzurum'a Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen'in kazandırdığı önemli yatırımlardan bir tanesi. Ve buraya geldiğinizde buranın ne kadar önemli ve güzel bir yatırım olduğunu elbette hemen anlıyorsunuz. Tabii D A P idaremiz de buraya küçük bir katkı vermiş. Mehmet Sekmen Başkanım dedi ki ya çok küçük bir katkı verdiler. Ben de şöyle diyorum, evet küçük bir katkı verebiliriz ama bir, kimin parasının bereketli olduğunu Allah bilir. Dolayısıyla biz buraya vermiş olduğumuz katkıdan da gerçekten memnunuz, mutluyuz. Tabii biliyorsunuz fuarlar adeta bir pazar yeri niteliğinde, bilhassa gerçekleştirildiği bölgenin insanına, firmanına, firmalarına önemli avantajlar sağlıyorlar. Bu devasa fuarda kurulduğu günden bu yana Erzurum'un ekonomisine katkı sağlayacak pek çok etkinliğe şimdiye kadar ev sahipliği yaptı. İşte evlilik hazırlıkları ve mobilya fuarı da bu etkinliklerden bir tanesi. Bu fuarda bir taraftan ticari anlaşmalara imza atılırken diğer taraftan gelin ve damat adayları hayallerindeki ürünlere kavuşmuş olacak. Fuar on sekiz otuz bir Temmuz tarihleri arasında özellikle bu bölgedeki ziyaretçilerimize açık kalacak. Tabii ben bu fuarın Doğu Anadolu bölgesiyle sınırlı, sınırlı kalmayacağına inanıyorum. Süreklilik kazanması halinde hedef kitlesi giderek büyüyecektik ve özellikle yurt dışından da buraya misafirler geleceğine yürekten inanıyorum. Ve bunu da aslında bir temenni olarak söylemiyorum. Bu bir aslında tespit, çünkü yurt dışından bu bölgelere de çok ciddi talepler var, ziyaretçiler var. Ve şunu da çok iyi biliyoruz. Ülkemizdeki mobilya sektörü de günden güne gelişmeye devam ediyor. Üretimle beraber muha-, e, mobilya ihracatında da çok ciddi rekorlar kırıyoruz. iki bin iki yılında Türkiye'deki mobilya ihracatı sadece iki yüz doksan milyon dolarken iki bin yirmi bir yılında ihracatımız altı nokta dokuz milyar dolara ulaşmış durumda.
Bu yılın ilk altı ayında üç nokta iki milyar dolarlık ihracat gerçekleştirildi. Yıl sonunda bu rakamın sekiz dokuz milyar dolara ulaşmasını öngörüyoruz. Diğer taraftan baktığımızda mobilya sektöründeki ithalatın da üretimimizle beraber düştüğünü görebiliyoruz. Ülkemiz mobilya sektöründe şu anda birincilikte. Bu bizi gerçekten mutlu ediyor. Ama bizim asıl hedefimiz sadece birincilikte olmak değil. Biz mobilya sektöründe dünyadaki ilk üç ülkeden bir tanesi olmak istiyoruz. Ve bunu yapabilecek kabiliyet bizim ülkemizde var mı? Bu kabiliyet var. Mobilyacılarımız burada vardır. Onlara soruyorum. Ülkemizde bu ülkeyi ilk üç yapacak kabiliyet var mı? Var. Ve Allah'ın izniyle biz çalışmaya devam edersek bu ilk üçteki yerimizi de alabiliriz. Çünkü yüksek kaliteli tasarım ve üretim kabiliyetine sahip bir sektörden bahsediyoruz. Mikrofonlar bugün biraz sıkıntılı arkadaşlar. Nitelikli iş gücümüz var bu alanda. Yani başarı için aslında dünyada e, elde edebilecek başarı için önümüzde hiçbir engel yok. Ben yürekten inanıyorum. Ülkemiz sadece birincilikte olmayacak. İnşallah ilk üçe de önümüzdeki yıllarda girecek. Biz de bakanlık olarak bunu sağlamak üzere elimizden gelen gayreti göstermeye devam ediyoruz. Tabii ben bu noktada Erzurum'a da seslenmek istiyorum. Biz Erzurum'un bir talebi varsa, Erzurum bizden bir şey istiyorsa her zaman kapımızın açık olduğunu buradan ilan ediyoruz. Kamu, özel sektör el ele verelim. Bu hedeflerimizi inşallah kararlı bir şekilde hep birlikte yürüyelim diyorum. Değerli kardeşlerim, evlilik ve mobilya olmak üzere iki tarafı olması hasebiyle bu fuar diğer fuarlardan biraz farklılık gösteriyor. Bu fuar hayırlı bir fuar. Gençlerimizin evlilik öncesi serüvenlerine katkı sağlamayı hedefleyen bir fuar. Bakınız burada yüz elliyi aşkın firmamız bulunuyor. elli bir standta bu firmalar ürünlerini sergiliyorlar. Eminim buradaki standlarda mobilyacı kardeşlerimiz evlenecek olan çiftlerimize de herhalde kolaylık sağlıyorlardır, indirim yapıyorlardır. Şunu unutmamamız lazım. Evlenen gençlerimize yaptığımız her bir destek aslında kendimize yaptığımız bir yatırım demek. Biliyorsunuz aile toplumların temel taşlarıdır. Güçlü ülke olabilmenin yolu güçlü aileler inşa etmekten geçer.
Özellikle son zamanlarda boşanmaların da had safhada olduğu dönemlerden geçiyoruz. Şahsen burada gençlerimize biraz toleranslı olmalarını tavsiye ediyorum. Evlilik kolay bir süreç değil. İyi günler var, kötü günler var. Ama kötü günler paylaşıldıkça azalır, iyi günlerde paylaşıldıkça çoğalır. Onun için birbirimize saygı göstererek, biraz da sabır göstererek, bu manada karşılıklı anlayış göstererek biz bu ülkede evlilikleri çok daha uzun süreli yaşatmamız lazım. Ve eğer bu şey şartlara dikkat edersek, bu tavsiyelere dikkat edersek de Türkiye'deki evlilikler çok daha uzun ömürlü olacaktır. Evlilikler, evliliğin meyvesi olan evlatlarımızla taçlanacaktır. Bu manada Sayın Cumhurbaşkanımızın biliyorsunuz üç e, çocuk tavsiyesi var. Benim kızım yedi aylık oldu. Daha önce bu tavsiyeyi ben kürsülerden dile getiremiyordum. Çünkü üç çocuk deseydim derlerdi ki Sayın Bakanım sen de üç çocuk Ziyaret edebilirler. Biz burada çok değerli bir gökyüzü gözlem etkinliği düzenliyoruz. Ülkemizin dört tarafında düzenlediğimiz bu etkinliklere şimdiye kadar çok ciddi bir ilgi oldu. Ülkemizdeki uzay meraklılarının sayısının katlanarak arttığını gördük. Diyarbakır'da altı bin, Van'da on bin ziyaretçiyle biz etkinliğimizi düzenledik. İnşallah Erzurum'da bu sayıların katlanarak tırmanmasını öngörüyoruz. Bu vesileyle tüm ailelerimizi, gençlerimizi, vatandaşlarımızı Erzurum'un zirvesinde gökyüzü gözlem şenliklerine beklediğimizi özellikle belirtmek istiyorum. Ve burada çocuklarınızla, genç kardeşlerimizle aileler hem eğlenecekler hem de bilimle, teknolojiyle, uzayla, havacılıkla dolu dolu saatler geçirecekler. Burada bu tecrübeyi edinen çocuklarımız geleceğin çok başarılı mühendisleri olacak. Havacılık e, uzmanları olacak. E, belki astronotlarımız bu çocuklarımızın arasından çıkacak. Yeter ki biz buna inanalım. Yeter ki biz bu çocuklarımıza yatırım yapmaya devam edelim ve görelim o çocuklarımız neyi başarıyor. İnşallah bu etkinlikle beraber fuarımızın da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çok başarılı bir fuar organizasyonu temenni ediyorum. Bu fuarın organizasyonunda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir hizmeti Erzurum'a kazandırdığı için Büyükşehir Belediye Başkanımıza da hassaten teşekkür ediyorum. Emin olun bu işleri yapmak kolay değil. Ama bu, bu işleri ısrarla görmek istemeyenler de var. İşte yakın zamanda söyleyeceğim, bu şehri kim ziyaret etti? Geçmişte bizim partimizle beraber hareket eden Ali Babacan kendi partisinin lideri olarak geç, yakın zamanda bu şehri ziyaret etti. Ve geldiğinde ne demiş biliyor musunuz? Sabah Büyükşehir Belediye Başkanımız bana söyledi. Ben o ifadeleri çok ilginç buldum. Şöyle bir konuşma yapmış. Demiş ki biz bilmeden oturduğu yerden hayal satanlardan değiliz. Bizim arkamızda kapı gibi başarılar var. Ve ardından şunu söylemiş. Erzurum tarım ve hayvancılıkta çok önemli bir şehir. Onun için biz Erzurum'a çok büyük bir e, hayvan pazarı kazandıracağız. Bir de önemli mezbaha kazandıracağız. Bunun yanında et ve süt entegre tesisleri kazandıracağız. Hem hayal satmaktan bahsediyor hem de bu şehirde bunların şu anda var olduğundan haberi yok. İşte biz böyle siyaset yapmayacağız. Biz bu şehrin neye ihtiyacı olduğunu bilerek bu yatırımları yaptık. İşte bu kongre merkezi bu şehre çok ciddi bir canlılık kazandırdı mı? Kazandırdı. Ticarete katkı sağladı mı? Sağladı. İşte zaten mevcut olan hayvan pazarını, mezbahayı bilmeden ben Erzurum'a yapacağım demek aslında siyasetin cahili olmaktır. Biz cahillerle uğraşmayacağız. Biz şehirlerimize odaklanacağız. Erzurumlu vatandaşlarımıza odaklanacağız. Bu şehirler neye ihtiyacı varsa o yatırımları inşallah bu şehirlerle buluşturmaya devam edeceğiz diyorum. Tekrar her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanımıza değerli hitaplarından dolayı M N G Fuarı adına çok teşekkür ediyoruz. Ve kıymetli Hazirun'u saygıyla selamlayarak Evlilik Hazırlıkları ve Mobilya Fuarı programının nihayete erdiğini bilgilerinizi arz ediyor. Hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi kurdelamız yok başkanım, direkt Sayın Bakanım. Şimdi fuarımız gezilecektir. Saygıyla arz ediyorum.